Akshaya Tritiya. Geldi o beklediğimiz meşhur gün. Peki nedir bu Akshaya Tritiya? Akshaya Tritiya asla azalmayan, sonsuz anlamında bir kelimedir aslında baktığınızda. Sadece Vedik astroloji sideral zodyak sistemine göre hesaplanır ve yılda bir gün olur. Bu yıl otuz Nisan'da olacak olan bu Akshaya Tritiya neye göre yılda bir kez diye sorarsanız Vedik astroloji sistemine göre arkadaşlar Güneş Koç burcunda, Ay ise Boğa burcunda yücelimdedir. Bu iki arkadaş yılda bir kere tam olarak bu yücelim pozisyonlarına denk gelir. İşte bu güne de Akshaya Tritiya denir. Bunun üzerine Hindistan'da festivaller düzenlenir. Bolluk, bereketin insanların üzerine yağdığı söylenilir. En önemlisi bugün aslına baktığınızda altın günü olarak değerlendirilse de altın alamayan arkadaşlarım ne yapıyor? Asla üzülmüyor. Çünkü aslına baktığınızda sadece altınla bağlantılı bir noktası yok. Altın tabii ki çok kıymetli. Alabilen herkes alacak. Zaten değineceğiz. Ama alamayanlar neler yapabilir? Nelere dikkat edebilir? Bunlara da beraberce değineceğiz. Şimdi unutmadan notlarıma bakıyorum. Atladığım bir şey olsun istemiyorum. Evet, bu yıl arkadaşlar Akshaya Tritiya gününde e, ayın yanında bir de bizim çok sevdiğimiz gurumuz Jüpiter'imiz olacak. Geçen yılda kendisi bu pozisyondaydı. Ay'la beraberdi. Bir yıllık transi devam ediyor çünkü. E, doğal olarak burada güzel bir kombinasyon daha sağlanmış olacak. Bunun da tabii ki değerlendireceğiz. Tabii bunu yaparken ne yapacağız? Şimdi altın almayı hepimiz biliyoruz. Başlı başına ilk madde madde gidelim. İlk önce bugün Akshaya Tritiya'da altın alabilirsiniz. İster gram alın, ister boynunuza takmak için alın, ister gidin altın hesabı açın, ister gidin çeyrek altın alın. Ama bunun kuralı ne? O gün içerisinde bu altını almış olmamız gerekiyor. Tabii artık günümüzde internette olduğu için e, internet üzerinden de o gün içerisinde alımını yapabilirsiniz. Kuralımız ne? Bir yıl boyunca bu altına dokunmuyoruz. Bu bizim bereket altınımız oluyor. Çünkü ne yaptık? Altını aldık. Artarak, çoğalarak sonsuza kadar bolluğumuzun, bereketimizin artmasına niyet ediyoruz. Bu tarz günlerin enerjilerini değerlendirirken her zaman içsel olarak niyet etmeyi unutmayalım lütfen. Diyelim ki Allah'ım ben bugünün enerjisine güvenerek, bolluğumun, bereketimin artmasına niyet ederek altınımı aldım. Sen benim bolluğumu, bereketimi, rızkımı, işimi, gücümü arttır diye duamızı edip cebinize koyabilirsiniz. Peki bununla beraber altın alamayan arkadaşlarım ne yapacağız? Üzülmeyeceğiz değil mi? Yani hepimizin her an şartları buna uygun olmayabilir. Ne yapabilirsiniz? Hayal panosu yapabilirsiniz. Bakın çok çalışır. Ben bunu kendim deneyimledim.
E, alamadığım bir Akshaya Tritiya zamanında oturdum, kendime beyaz bir karton aldım. İstediğim şeylerin fotoğraflarını çıkardım ve o bir yıl içerisinde o fotoğraflardan dört tanesi gerçekleşti. Hayal panosu yapabilirsiniz, dileklerinizi e, temsil ettiğiniz. Bu arada hayal panosunun oldurma kuvvetiyle de ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bu da çok çalışır arkadaşlar. Hayal panonuzu kurarken, e, bununla ilgili daha önce bir video paylaşmıştım galiba, hatırlamıyorum ama şu şekilde ilerlerseniz bunun gücünü arttırırsınız. Bugünün enerjisini de arkanıza alarak. Örnek veriyorum, bir araba istiyorsunuz. Bu arabayı e, kalbiniz ve beyninizin ortak paydada buluştuğu bir model üzerinden yaparsanız oldurma gücünü arttırırsınız. Örnek veriyorum, aklınızda işte bilmem ne Mercedes'in işte bilmem ne serisi geçiyor. Ama siz bunu geçerken işte zihninizde diyor ki ya saçmalama, sende bu kadar para mı var? Nasıl alacaksın bunu diyorsa bırakın onu orada. Asla onun fotoğrafını yapıştırmayın. Sadece süreyi uzatırsınız. Ama burada işte örnek veriyorum, bir Peugeot'un, bir Citroen'in, bir bilmem neyin e, modeline, C üçüne, e, Beeper'ına okeyse zihinle beyin aynı şey, zihinle kalp aynı yerde, onun fotoğrafını kullanabilirsiniz. Bakın nasıl hızlı olduğuna inanamayacaksınız. Şimdi bununla beraber Akshaya Tritiya altın almak günü dışında aynı zamanda başlangıçların günüdür. Bir eğitime başlamak özellikle, girişimlerimizi yapmak, hayallerimizle ilgili çalışmalar yapmak için çok kıymetlidir. Ama burada küçük bir detay var. Bu detayı paylaşmak istiyorum. Gökyüzü dediğimiz konu, bu transitlerin tamamı, bu gökyüzü olaylarının tamamı tek bir nokta üzerinden ilerlemez hiçbir zaman. Örnek veriyorum, bu yıl gökyüzünde otuz Nisan'da Mars düşüş burcunda bir transit gerçekleştiriyor olacak. Merkür de düşüş burcunda bir transitte olacak. E peki ne yapacaksınız? Gidip paldır küldür bir şirket kurmaya kalkmayacaksınız. Ne yapabilirsiniz bunun yerine? Çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Planlamalarınızı yapabilirsiniz. Bir eğitimse bu, işte belki bunun ödemesini yapabilirsiniz. İşte belki fizibilite çalışmalarını gerçekleştirebilirsiniz. Bir ev mi almak istiyorsunuz? Patara kütara o ev, yani Mars çünkü aynı zamanda emlak karakası olduğu için atlamazsınız da işte biraz daha araştırarak, o gün ona niyet ederek, işte o gün ev gezmeye başlayarak gibi resmi şeylerden ziyade onların bir ön çalışmasını yapmaya başlayabilirsiniz. Başlı başına herkes için kötü müdür? Asla değildir. Ama bu tarz şeyler bireysel haritalara bağlı olduğu için biz yine de bunlara dikkat edelim. Çünkü bu bilgileri her yerde duymayabilirsiniz. Şimdi bununla beraber unuttuğumuz bir şey var mı? Şimdi kolektif olarak da bu şekilde ilerleyecek.
Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Ee, bu tarz Akshaya Tritiya gibi farklı günlerde mevcut olduğu için Vedik astroloji kullandığımız her şeyin bir başlangıç günü var tabii ki bizlerde. Buradaki en önemli şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın ne yapıyorsanız yapın. Kalbinize inancınızı koyun. İçten bir duanızı yapın. Çabanızı ortaya koyun ve gerisini akışa teslim edin. Şimdiden diliyorum ki Akshaya Tritiya hepinize bolluk, bereket getirsin. Diliyorum ki hayallerinize açılan kapılar sizleri bulsun ve ülkemizle beraber her yer çiçek açsın. Akshaya Tritiya gününüz kutlu olsun. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.